Kütahya'da bir süre önce postacıların sorunlarını gündeme getirmek amacıyla kısa metrajlı film çektirip bunu sosyal paylaşım sitesinde yayınlayarak ilgi toplayan 44 yaşındaki Nevzat Çoban bu kez yıpranma haklarının verilmemesine tepki olarak sacdan yaptırdı ve Bela Savar adını verdiği zırhı giyerek mektup dağıttı. Gene bize has, yüzümüzü gülümseten <laughs> Türkiye'ye has haberlerden bir tanesi. Var mı bu haberin bir ayrıntısı Yavuz?
Şöyle bu beyefendi o bölgede başına gelen sıkıntıları bir videoya çekmişti daha önce. O böyle çok popüler olmuştu. Sonra bir tane daha video çekti ve şöyle tanıtıyor bu çektiği videoda. Bu kıyafet başınıza gelebilecek tüm belaları kesinlikle bertaraf eder. Kafadaki şapka mektup dağıtırken çatılardan tepenize düşen kiremit, buz saçağı, icra tebligatı götürdüğünüz insanların pencere ve balkonlarından attığı saksı, terlik gibi belaları savar. Kurşun geçirmez özelliğiyle kurşun sıkanlar olursa bu kıyafet aynı zamanda kurşun savardır. Sopayla vuranlar olursa sopa savar, dayak savardır, köpek savardır. <laughs> Ayağımdaki zincirler buzda kaymayı önler, buz savardır. Bu arada dur deyin çünkü bu böyle gidiyor.
Tamam dur o zaman hakikaten. Anladık ki her şeyin bir manası var.
Son cümle. Yanımda taşıdığım kavanozdaki bal ile emzik de siyasi. Bu bal ve emzik de siyasi ve vekil savardır. Çünkü bizler 30 senedir postacılara yıpranma hakkı istedikçe sayın siyasiler ve vekillerimiz vereceğiz diye ağzımıza bir parmak bal sürmekte ve emzik vererek bizleri susturmaktadırlar diye devam ediyor ve...
Nasıl zeka yalnız?
Posta kop ya, Robocop. Yani. <laughs> Vay canına.
Adam yani sadece şu kıyafeti tasarlamıyor. Hepsinde bir manası var yani.
Evet.
Evet. Kafadaki huni mi?
Huni gibi bir...
Öyle denmesini istemez muhtemelen. Biz ona kask diyelim.
Baksana ama yani hayır iki çok amaçlı, çok amaçlı.
Fötr şapkayla huniyi birleştirmiş abi.
Çevirdiğin zaman huni de olabiliyor.
Evet, onunla da muhtemelen bahsetmiştir yani. Ben bunun aynı zamanda kar eritip su içiyorum.
Evet yani olabilir mesela hani bardağı dolduruyorum falan gibi.
Ya böyle şimdi bu haberde bu da konuşuldu zaten orijinal bir tip olduğu için görüntüde.
Ya
Şu konuda ne düşünüyorsun merak ediyorum. Sen de aslında geç keşfedilmiş, hatta kendin de geç keşfetmiş biri olarak. Mesela bu abiye baktığım zaman ben bayağı zeki, son derece kreatif, bir reklam ajansında çalışsa belki çok büyük işler yapabilecek veya başka bir kurumda başka bir işleri çok iyi halledebilecek bir abi görüyorum. Böyle insanlar var mı etrafta hala?
ama şimdi bunu ezber bozmuş. Bizim biliyorsunuz bak postacı geliyor, selam veriyor. Değil mi?
Bak postacı geliyor yardırıyor olmuş bu.
Ayar veriyor.
<laughs> Ayar veriyor.
<laughs> Herkes ona bakıyor, Yusuf ediyor falan gibi. Değil mi? Yani böyle bir şey var mı abi? Düşünsene bir saatte kapıyı bir açıyorsun. Postacı gelmiş böyle metal bir aksam var üzerinde falan, değil mi?
Nereye koyduğunu bulamıyor. <laughs>
Bu arada mesela bir önceki videosunda gerçekten postacıların dertlerini ortaya koydu. Hani o tarz işte köpek dertleri olduğunu ya da icra takibi götürdüğünde insanların takip ettiğini bunlara sert çıktığını falan.
Aa, köpek.
Yani aslında bilmeyen bir şeyi de böyle toplumun gündemine soktu. Yani burada da mesela konuşuyoruz. O yüzden hani gerçekten bir yaratıcılık var yaptığı işin içerisinde.
Evet.
Ya bana çok müthiş geldi ve hani teknoloji bu kadar ilerledi, internet her yerde artık falan ama gene de keşfedilemeyen bir ton insan var herhalde. Anadolu'da özellikle. Özellikle bu televizyon sektörü için yazan çizen bir ton insan var herhalde. Ne düşünüyorsun onlar hakkında? Yani ne yapılabilir veya?
Bir format Acun'dan rica edelim. <laughs> Sevgili Acun'dan öyle mi Ender? Acun program tamam, teşekkürler. Bir format hemen yarın şey yapalım. Alalım onu noterden de. <laughs>
Bu abinin de bu katılabileceği, işte mesela bu
Ama öyle mucit
Yeteneksizsiniz.
yeteneksizsinize olmaz.
gibi aslında biraz ya. Öyle bir program vardı galiba.
Neyi gibi?
Mucit.
Mucit yani biraz hani böyle bir şey ama bir şey bulmuş yani, değil mi?
Ha.
Kendine göre tabii.
Evet.
<laughs> Bize göre öyle değil ama kendine göre bulmuş.
Başına icat çıkarma. İcat çıkarma gibi bir ismi vardı.
Evet evet. Bulmuş ama tabii evde tabii hanımla falan arası iyi değildir. Yani büyük ihtimalle.
Dolayısıyla çok boş zamanı vardır.
Tabii canım yani en çok evdekiler dertlidir o konuda. Değil mi? Şangur şungur her gün giydirip <laughs> çıkartıyorlar.
Evet, yani bir de
Hanım şu metal aksamı koluma taksana falan. Allah belanı vermesin. <laughs> Değil mi?
geleneksel insanlar biraz daha yeni şeylere daha tepkili olurlar ya. O yüzden zorlanmıştır muhtemelen.
Ya mesela düşünsene evde falan böyle hani mahalle evde oturuyor böyle metal aksamla misafirler geliyor.
Mahalleyi anlatmakta da.
<laughs> Ne geyikler de böyle, değil mi? Paslanıyor mu bu falan filan diye artık yani. Bir sürü geyik döner abi. Bence o emekli olur yakında zaten.
<laughs> Tutmazlar, barındırmazlar.
Tabii abi yani onun mafsallar falan bırakır dizmiz.
Postacılıktan.
O ağırlıkla postacılık yapmak kolay mı ya?
Yapmıyordur herhalde artık bu kadar da yani.
Ya da o kıyafetle yapmıyordur en azından.
Mümkün değil. Yaptırtıyordur bence. Yaptırtıyordur adam tutup hani <laughs> o kıyafetle yapamazsın abi.
Meşhur oldum, sosyal medyadan yürüyorum.
Mümkün değil. Kaç kilodur o ya? Ağırdır yani. Bir 10 kilo 15 kilo var.
En son ilk çağlarda vardı öyle askerler giyerler.
Evet.
Peki 6 numaraya geldik. 6 numarada bakalım hangi haberimiz var?